Bak sakın ola ve sakın ola söylüyorum. Faruk abi anlattı. Bu gibi şeye teşebbüs edenler zaten gücünü bulmayanlar kurslarına gider boğulur. Aman aman ha. Kendini lanse edip de milletin huzuruna çıkmasınlar, utanırlar. Örneklerini verdi arkadaşlarımız. Milletin ne sıkıntı çektiğini. Buna hiç bu yasalar da müsaade etmez ve etmeyecek de.
Sevgili arkadaşlarım, bundan yedi yüz otuz bir gün önce kanunlar buna müsaade etmez diyen o zihniyet, ne yazık ki bu kürsüden tam iki yıl önce kanunlardan haberi olmayan koskoca sendika genel başkan yardımcısı diye geçinen adamlardı. Ben söylemedim, kendileri söyledi. Şahit misiniz? Peki biliyor musunuz bugün bu sendikanın kaç tane üyesi var Türkiye genelinde?
İş kolunun tekelini kıran, inanmışların haklı ve güçlü mücadelesi Enerji İşçileri Sendikası. on dokuz Nisan iki bin on üç tarihinde enerji emekçilerinin yeni umudu olarak saygın ve cesur bir adım atan on beş işçi, Enerji İşçileri Sendikası'nı çalışma hayatına kazandırmıştır. Kuruluşundan bugüne dek emeğin haklı mücadelesinde şeffaf, özgün, ilkeli ve erdemli tutumuyla sendikacılık anlayışında reformlara imza atan Enerji İşçileri Sendikası, aziz vatan toprağında adım atılmadık yer bırakmadan çalışarak iki yıl kadar kısa bir sürede iş kolunda yetki kazanmış ve emek mücadelesinde enerji emekçilerinin güçlü sesi olmayı başarmıştır. İnsan onur ve haysiyetine yakışır bir çalışma hayatının tesisi amacıyla varlığını sürdüren Enerji İşçileri Sendikası, üyeleriyle olan güçlü birlikteliğiyle başarılı işlere imza atmıştır. Kamu ve özel sektör iş yerlerinde sürdürmüş olduğu toplu iş sözleşmesi süreçlerinde işçi hak ve menfaatlerinin öncelenmesi, çalışma ilişkisinin etkin ve verimli bir tarafı olma çabasını taşıyan Enerji İşçileri Sendikası, şeffaf, ulaşılabilir, ahlaki ve erdemli sendikacılık yapısıyla enerji çalışanlarının büyük çatısı, güçlü yuvası olmuştur.
Alışılagelmiş sendikal faaliyetleri geçmişin çöplüğüne gömen ve dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım diyerek yeni bir soluk, genç bir enerji, dinamik bir yapıyla enerji çalışanlarının sağlam birlikteliğini yanına alarak emek mücadelesinde güçlü varlığını sürdürmektedir. sekizinci Kuruluş Yıl Dönümünü kutlayan sendikamızın nice yıllar boyunca enerji emekçilerinin büyük yuvası olmasını diler, İnsan onur ve haysiyetine yakışır bir çalışma hayatının, adil bir iş ilişkisinin var edildiği bir emek dünyasının mücadelesini sürdüreceğimiz sözünü siz değerli paydaşlarımızla paylaşıyoruz. Nice yıllarda buluşmak üzere.